Herkese merhaba, Dilek'le Her Telden kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok çok güzel bir şey yapacağım. Bir ruj yapacağım. Evet, şöyle güzel kullanabileceğiniz bir ruj yapacağız. Ruj için gerekli malzemeler şöyle. Sıvı gliserin, vazelin ama renksiz olan. Bunun yerine isterseniz bal mumu da kullanabiliyorlar ama ben bunu tercih ettim. Dudaklara çok çok daha iyi geldiği için. Tabii ki renklendirmek için gıda boyası. Ben vişne çürüğü aldım renklendiricimi. Böyle her aktarda bulabileceğiniz renkler var. Ve çok da uygun fiyatları gerçekten. Veya bunun yerine şekerli vanilin de kullanabilirsiniz. Ama şekerli vanilindeki tek dezavantaj topaklama yapabilir. Şimdi bu malzemeleri nasıl kullanacağız? Öncelikle kaynar bir su gerekiyor bize. Şöyle bir tabak ve bir kaşık. Ben küçücük bir kaba yapacağım bunu. Şöyle minnak bir tatlı mı tatlı bir kabım var. Bunun içine yapacağım. O yüzden çok çok az koyacağım malzemeleri. Ve burada buharda, yani sıcaklığında eritmem dediniz. Ne kadar vazelin kullanırsanız o kadar da gliserin kullanın. Diğer rengi kullanmak size kalmış. Yoğunluğunu ne kadar çok istiyorsanız o kadar kullanabilirsiniz. Ama bütün paketi kullanmak bu durumda biraz zor olacak. Ben çok az koydum. Yarım çay kaşığı ekledim. Bunun biraz burada erimesini bekleyeceğim. Eldiven kullanacağım çünkü gıda boyası çok renk bırakıyor. İlk etapta bir eldiven çok işimize yarayacak. Neden evde ruj yapıyoruz? Öncelikle bundan bahsedeyim. Bunun içinde gliserin var. Gliserin cilde çok iyi gelen bir ürün. Her şeye iyi geliyor yani. Ben daha gliserinle bunun dışında birçok şey yapacağım. Bize sağlıklı gelen şeyleri kullanarak makyaj yapmak en iyisi ki ben zaten çok makyaj yapmıyorum. Bunu çok da sevmiyorum. Bazı yerlerde yapmak da zorunlu. Mesela bizim iş yerimizde makyaj yapmak zorunlu. Madem yapıyorum, bildiğim şeylerden ve iyi şeylerden yapayım.
Mesela dudaklarım çok çatlak benim ve gece yatmadan önce vazelin kullanıyorum. Çünkü vazelin ayak çatlakları varsa ona iyi geliyor. Ele çok iyi geliyor. Yani cildimizin her şeyine iyi geliyor. Bu iki maddeyi birleştirip bir de gıda boyası ekledik. Gıda boyası da herhangi bir şey yok, bir zararı yok. Bize zaten yiyeceklerde kullanıyoruz, keklerde, tatlılarda. Bu üçünü bir araya getirdim. Bir de güzel böyle bir koku olsun diye bunda limon aroması var. Bu şeyin sıvı hali. Şekerli vanilin sıvı hali olarak düşünün. Bu arada bu da erimeye başladı.
Çok az kaldı.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi tamamen sıvı bir hal aldı. Bu biraz kenarda dursun. Şimdi gliserini ekleyeceğim. Yarım çay kaşığı kullandığım için bunda yarım çay kaşığı kullanmam gerekiyor. Bu zaten sıvı. Daha çabuk birleşecek ama içine girer girmez böyle donukluğu oluyor. Bunun üzerine ben öncelikle şunu ekliyorum. Siz bunu kullanmayacaksanız es geçebilirsiniz. Yani toplam 10 dakika gibi bir şey olacak. Çünkü 5 dakikası yapım. 5 dakika da buzdolabında kalması gerekiyor. Bunu ilk yaptığınız zaman 5 dakika kadar bekletmeniz yeterli. Onun dışında bekletmenize gerek yok. Şimdi geldik buna renk vermeye. Bunu o yüzden kullanmıştım. Siyah gibi görünüyor. %5'ini falan kullandım şu anda. Karıştırıyorum. Bunu da efendim kabımızın içine yerleştiriyoruz. Yaptığım ruj buzdolabına gitti. 5 dakika boyunca onu bekleyeceğiz. Ruju kullanmadan önce vazelini alın, dudaklarınıza sürün ve onun üzerine ruju uygulayın. Bekleyin, hemen alıp geliyorum. Evet, geldik. Bakalım kutumuzdan ne çıkacak. Böyle yeni güzel bir rujumuz oldu. Bu da benim daha önceden yaptığım ruj. Bu biraz daha kırmızıydı. Bu vişne çürüğü oldu. Bu kırmızı oldu. Burada ipucu vazelin kullanmak. Biraz da vazelini Önceden dudağıma sürüyorum. Neden? Çünkü şu bölümlerde çatlaklarım var. Ve o çatlakların arasına renk girdiği zaman kolay kolay çıkmıyor ve gıda boyası renk hemen gitmiyor. Şöyle eldiven kullandım ama dayanamadım, ben biraz aceleciyim. O yüzden bu elimi çıkardım. Aman ne olacak dedim, 2 dakikada böyle oldu. Vazelin gibi olmuş. Donuk bir vaziyette. Oha. Koyuluğa bakar mısınız? Yok artık. Bayağı koyu olmuş. Ama güzel. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Evet, bugün güzel bir ruj yaptık sizlerle. Eğer siz de videoyu beğendiyseniz evinizde bunu çok rahat bir şekilde deneyebilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz eğer lütfen beğenme butonuna basmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarla, yeni buluşlarla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.